Demek 2 günlük hapis ağır geldi şehzademize. Bir de hünkârımızı düşünün. Yıllardır dört duvar arasında.
Bu ne şimdi? İntikam mı alıyorsunuz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bu yaptığınız yanınıza kalır mı? Taht benim hakkım. Benim. Tahtımı alacağım. Siz hepiniz bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Davut Paşa, nedir saraydan kaçmaya çalışan bir şehzadenin cezası?
İdamdır hünkârım.
Tamam. O halde gereğini yapın. İdam edin derhal. Hadi. Ağalar. Ne durursunuz siz? Ben padişahım. Padişahım ben. İdam edin diyorsam idam edin.
Hünkârım bağışlayın. Nizam değişti. Artık şehzadenin katli vacip değildir. Yapamayız.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Hünkârın emrine karşı mı geliyorsun sen?
Mustafa! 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 Mustafa!
Bunun hesabını vereceksiniz. Şehzadeyi hemen zindana götürün.
Ağalar! Hekimbaşını çağırın! Çabuk!
Hadi!
Mustafa! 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 Davut! Mustafa! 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 Mustafa!
Şehzadem bağışlayın bizi. Böyle olmasını istemezdik. Lakin elimizden daha fazlası gelmez.